Babam, çiftliğe at da alır mıyız?
Alamayız. Hiç suratını asma. Ben orayı dev bir site yapmak için aldım. Ama eğer çok istiyorsan, öyle orası yıkılmadan önce bir gün öyle gezmeye gidebiliriz. Güzelmiş diyorlar.
Piknik yaparız.
Çok güzel olur.
Hiç sevmem, hiç.
Baba peki benim bu senin işe alacağın arkadaşım da gelebilir mi? Hem tanışmış olursunuz.
Yeni eleman mı alıyoruz abi?
Emir büyük yerden. Aysel? Bu akşam baskın maskın yok mu? Varsa hani bilelim, hazırlığımızı yapalım.
Hayırdır abi, ne baskını?
Bunun annesi dün gece kapıya dayandı. Olay çıkardı. Bunlara ben bir toplu para vermiştim. Ev alabilsinler diye. Neymiş efendim? Onu geri verecekmiş. Niyeyse.
Sanki yaptığın tek yardım o paraymış gibi.
Ne sanki bir de onu verecek paraları vardı.
Ödeyeceğiz.
Ne?
Ödeyeceğiz. Bize verdiğiniz bütün paraları ödeyeceğiz.
Aysel.
Baba, Aysel'le böyle konuşamazsın. Ne teyzemlerle ne Aysel'lerle böyle konuşturtmam.
Kızım şaka yaptım.
Baba böyle şaka mı oldu? Şu kızın haline bak. Aysel!
Hay Allah, keşke sormasaydım.
İzle eserini. Bak senin eserin işte bu. Biz ne diye anlaştık evlendiğimizde? Aç akrabaların hayatımıza girmeyecek diye anlaştık. Ama sen ne yaptın? Getirdin burnumuzun dibine soktun onları. Kızımı bana karşı zehirledin, doldurdun, bak yaptıklarına bana.
Ben bir şey yapmadım. Kızını kışkırtan sensin.
Meral, etin soğuyor. Aziz.
Karan, ne olur acele et. Burada bir dakika daha fazla durmak istemiyorum.
Ağlıyor musun sen? Ne oldu?
Oh, Aziz pisliği beni aşağıladı. Elimdeki bıçağı gırtlağına saplamamak için zor tuttum kendimi.
Aysel lütfen ağlama. Bak şu anda kapısının önündeyim, evine girmek üzereyim. Biraz daha sık dişini olur mu? Emir senin bu işte parmağın olmadığından emin olmalı. Dayanabilecek misin?
Dayanırım.
Ama bütün bunlar bittiğinde boğazımdan geçen her aziz lokmasını onun bahçesine kusacağım.
Aysel.
Aysel.
Teyzemle mi konuşuyordun?
Yok, bir arkadaş aradı.
Aysel. Özür dilerim.
Sen niye özür diliyorsun? Ya çünkü bazen böyle babam densizlik yaptığında sen bana da kızıyormuşsun gibi hissediyorum. Aysel bak sen, teyzemler, siz benim canımsınız, ailemsiniz. Ben sizin için ölürüm. Hadi gel içeri girelim. Babam senden özür dileyecek. Yok, istemiyorum. Aysel lütfen. Benim için gel.
Hadi. Baba. Lütfen.
Esprinin dozunu belki biraz kaçırmış olabilirim.
Öyle oldu.
Ya aile arasında olur böyle şeyler. Çok takılmamak lazım. Hadi oturun.
Hadi gel.
Nasıl ya?
Ne oldu?
Abi eve biri girmiş. Alarm sistemi giriş yapıldı diyor.
Nasıl ya?
Hırsız mı?
Bilmiyorum ki. Abi ev. Allah Allah. Şifrede doğru girilmiş. Benim hemen bina güvenliğini aramam lazım. Kusura bakmayın ne olur.
Haber ver.
Tamam, tamam. Sadık eve biri girmiş. Çabuk çıkın yukarı bakın.
Böyle bir şey nasıl olabilir?
Emir güvenliği aradı. Çabuk evden çık.
Allah kahretsin.
Kolay gelsin memur bey.
Sağ olun.
Ne oldu, yakalayamadınız mı?
Kaçmış. Kamera kayıtlarına bakacağız parmak izinden sonra. Siz nelerin çalındığını kontrol edin, kayda geçelim.
Tamam, ben bir içeriye bakayım olmazsa.
Tamam.
İyi bari. Saat çekmecemde bir eksik yok. İçerideki kasa da açılmamış. Hah, bu da açılmamış galiba değil mi?
Evet.
İyi, süper. Başka da önemli bir şey yoktu zaten.
Tamam.
Hadi be.
Bir eksik mi var?
Yok yok, bir eksik yok. Yabancı birisi girdi yere, huyluyum ben biraz. Bir eksik yok.
Bundan da sunum dosyası çıkarsa var ya. İnşallah öyle bir şey olmaz.
Ya umutsuz olma be. Belki bu sefer akrabasının düğün görüntüleri falan çıkar. İnanmıyorum ya. Ben o kadar riske gireyim. Sen git koca evden şu ikisini al gel yani Karan.
Aysel.
Hı.
Açılıyor. Hadi bakalım.
Aa, imar kurulundaki adam değil mi o?
Aynen.
Aa.
Tam tahmin ettiğim gibi. Yatak odasına kurmuşlar kamera sistemini. Anı ölümsüzleştirmişler.
Şimdi ne yapacağız?
Ne yapacağız? Arayacağım adamı. Görüntülerin orijinalleri bende diyeceğim. Aziz'in inşaatına izin çıkmayacak. Projesi patlayacak.
Ona karşı kazandığım ilk zafer bu.
Kazandığımız. Aleyna?
Alo. Ya biliyorum birazcık geç ama böyle hemen küçücük bir şey söyleyip kapatacağım zaten. Babam bir çiftlik aldı. Yarın oraya ziyarete gidiyoruz. Sen de geliyorsun, itirazı kabul etmiyorum.
Tamam. Gelirim, gelirim.
Harika, tamam. Ben sana konumu atacağım o zaman. Şimdi sen kapat, hayır sen kapat saçmalığını yapalım mı?
Sen bilirsin.
Tamam tamam yapmayalım. Hadi görüşürüz. İyi geceler.
İyi geceler. Ulan bizim çiftliğimize beni davet ediyor ya.
Benim senden söz istememe gerek yokmuş. Sen zaten Aleyna'ya aşık olamazmışsın ki.
Olamam Aysel.